Bazen uzaklara gitmek kendine en çok yaklaştığın zamandır. Şu an Almanya'nın Willich kasabasındayım. Benim için sadece bir ülke değiştirmek değil, içimdeki yolculuğun da bir başlangıcı oldu. Bu videoda size finansal özgürlük yolculuğundan bahsedeceğim. Neden buradayım, ne yapıyorum biraz onları anlatacağım. Bazı tavsiyelerim olacak finansal özgürlük yolculuğunuzla ilgili. Neler yapabilirsiniz, nasıl başlayabilirsiniz? Bunları konuşacağız. Willich kasabası Avrupa'nın sakin, 40-50 bin nüfusu olan bir yeri. Düsseldorf'a çok yakın, yaklaşık 20 dakika mesafede. Buraya kendi hayalimizi test etmek için geldik eşimle ve küçük oğlumla birlikte. Finansal özgürlük yolculuğumun hemen hemen sonlarına geldim. Yıllardır hayalini kurduğum bir şey vardı. Dünyayı dolaşmak. Fakat nereden başlayacağımızı, ne yapacağımızı bilmiyorduk. Aslında bu benim için çok geç kalınmış bir şeydi. Çünkü yıllardır hayalini kurduğunuz bir şey varsa bunu test etmek için 35 yıl, 36 yıl beklemeniz gerekmiyor bence. Tabii daha önce birkaç ülke gezdim ama sevdiğin işi yaparak gezmek, bakalım size uygun bir şey mi? Bunun için 36 yıl beklemenize gerek yok. Size vereceğim finansal özgürlük yolundaki ilk tavsiye, eğer hayalleriniz, hedefleriniz varsa mutlaka bunu küçük bir demosunu yaşayın. Yani pahalı bir araba istiyorsanız gidin bir kiralayın, sürün. Ne bileyim bir sahil kasabasında yaşamak gibi bir hayaliniz varsa önce bir gidin bir hafta 15 gün orada bir tatil yapın, bir yer kiralayın. Bakalım size uygun mu? Bunun size iki faydası olacaktır. Bunlardan bir tanesi gerçekten bunu istiyor musunuz? Bunu test etmek. Öteki de gerçekten bunu istiyorsanız sizin yolculuğunuzda size muazzam katkıları olacaktır. Çünkü gerçekten istediğin şeyi görmek, yaşamak, hissetmek sizi perçinleyecektir. Çünkü finansal özgürlük yolculuğu çok uzun bir yol arkadaşlar. Uzun bir süre yüksek tasarruf oranıyla ilerleyeceksiniz belki. Uzun bir süre gelirlerinizi arttırmaya çalışacaksınız. Kenara para koyacaksınız, yatırım yapacaksınız. İşte hisse alacaksınız, fon alacaksınız. Herkesin kendi tabii yolu farklı. Ama kendinize bir ufak bir ara durak vermek, başarılarınızı kutlamak da çok önemli diye düşünüyorum. Mesela ben bunu yıllar boyunca çok fazla yapmadığımı fark ettim. Ya belli noktaları, belli stage'leri geçtikçe aslında insan kendini ödüllendirmeli ve ara duraklar vermeli. Aslında ben ona böyle diyorum. Çünkü finansal özgürlük yolculuğu çok uzun bir yolculuk. Tabii herkesin gelirine göre, tasarruf oranına göre bu tabii ki değişecektir. Bu yüzden sizin bu yoldan alıkoymamak için, sizin bu yolda dosdoğru devam edebilmeniz için belli hayallerinizin, hedeflerinizin çok net olması lazım. Çünkü net olmayan hayaller, hedefler sizi yarı yolda bırakır. Hedefiniz net olduğu zaman, finansal özgürlük yolculuğunda gerçekten ne istediğinizi bildiğiniz zaman o yola dosdoğru ilerlersiniz. Mesela benim bunu bu kadar uzun süre sonra test ediyor olmam aslında bir hata. Yani neden bu kadar süre bekledim ki? Yıllar önce sorsanız bana finansal özgürlük nedir? Emekli olup hiçbir şey yapmamak derdim.
Yıllar içinde fikirlerim o kadar değişti ki yani hiçbir şey yapmamak muhtemelen benim hayatta isteyeceğim en son şeydir. Çünkü gerçekten istediğin işi yapmanın, sevdiğin işi yapmanın, insanlara yararı olan bir şeyler yapmanın, üretmenin keyfi o kadar başka ki sevdiğin işi yapmak, bunu da istediğin zaman yapmak aslında ulaşmak istediğim en üst seviyedir benim. Bunun hazzını bir kere yaşadıktan sonra bir daha geri dönüşü olmuyor. Ben bunu da keşfetmekte zorlandım. Dedim ya hani en başta hep böyle ya benim için çalışmamaktır. En top nokta budur derdim. Mesela finansal özgürlük yolcusu Emre var. Onun da kanalını takip edin mutlaka. O da finansal özgürlükle ilgili paylaşımlar yapıyor. Aranızda bilenler vardır. İşini bıraktıktan sonra çok fazla boş durmanın iyi gelmediğinden bahsetti. Hatta kanalında anlatıyor. Benim için de öyle. Boş durmak, hiçbir şey yapmamak fikri bence iyi bir fikir değil. Peki ben ne istediğimi nasıl buldum, nasıl keşfettim? Siz neler yapabilirsiniz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Yine üniversite yıllarında network marketing yaparken edindiğim bir tecrübe var. Bu finansal özgürlük yolculuğuna çıkmadan önce bence sorulması gereken soruların başında geliyor. Hatta finansal özgürlüğü bırakın, hayat amacınızı bulmak, ne yapmak istediğinizi bulmak, kendinizi keşfetmek amaçlı soracağınız en temel sorudur. Korkmasaydım ne yapardım? Peki neden böyle bir soru? Ki ben üniversite yıllarında bu soruyu önce ciddiye almamıştım. Ya neyden korkacağım ya işte her şeyi yapardım falan demiştim ama birazcık derinlemesine düşününce şunu fark ediyorsunuz. O zaman kalemi kağıda aldım. Gerçekten düşündüm, derinlemesine düşündüm. Korkmasaydım ne yapardım diye sordum kendime. Ve yazdığım şeylere kendim bile inanamadım. Çünkü gerçekten insan farkında olmadan zincirleriyle bir yerlere bağlı. Kimi zaman insanlar ne der diye düşünüyoruz. Kimi zaman ailem ne der, kız arkadaşım ne der, konu komşu ne der ya da birilerinden farklı düşündüğünüz, farklı yapmak istediğiniz şeyler var. İşte hobiler var, işler var ama insanlar ne der diye korkuyorsunuz. Aileniz ne der diye korkuyorsunuz. Yani herkesin aslında bu hayatta belli zincirleri var. Bu zincirleri kırmak adına bu soru çok önemli bir soru bence. Korkmasaydım ne yapardım diye kendinize mutlaka sorun. Ve kağıda yazdığınız şeylere inanamayacaksınız. Ben bir sürü kağıdı doldurdum. İşte dünyayı da gezerdim, şöyle de yapardım, böyle de yapardım, şu işi yapardım, sevdiğim işi yapardım. Bu arada ben öğretmenlik mezunuyum. Hep onun üzerine bir hayallerim, hedeflerim, bir şeylerim vardı. Kağıda yazdığım şeyler bambaşka şeyler çıktı. O zaman benim istediğim şeyler bunlar değil ki. Ve yazdığım şeylere inanamamıştım. O yüzden sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu yazmanız hem hayatta ne istediğinizi bulmanızı sağlar, hem de bu yolda gerçekten ilerleyebilir misiniz bunu görürsünüz. Aslında oraya yazdığınız şeyler şu anki korkularınız. Yani o korkular yüzünden, o zincirler yüzünden bu yola çıkamamanız ya da bu yolda engebelerden çok fazla etkilenmeniz ama ne istediğinizi bilip bulduğunuz sürece bunun üstesinden gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve bu sorunun cevabına göre kendi hayallerinizi, hedeflerinizi mutlaka yazın. Özellikle genç arkadaşlar. Yani söz uçar, yazı kalır misali aslında yazmanın çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Bu arada burada çok güzel bir Çin restoranı varmış. Hatta öğleden sonra orada bir yemek yiyelim dedik eşimle. Keşke şehri de gösterebilseydim size. Belki videonun sonuna doğru oraya doğru geçerim rüzgar olmazsa. Bence hayatın her evresi için farklı deneyimler vardır insanın yaşaması gereken. Ve bunu gerçekten yaşında yaşamak gerekiyor. Yani benim 25 yaşında dünyayı gezmemle şu an gezmem arasında büyük bir fark var. Şu an daha farklı şeyler var kafamda. Oğlumla ilgili planlarım var. O zaman bambaşka bir fikirlerim vardı. Ama aranızda gençler varsa bu videoyu izleyen, dünyayı gezme fikri bir yana, başka kültürler tanıma, başka diller öğrenme, farklı yemekler tatma, farklı insanlarla tanışma, network oluşturma, bunların hepsi çok değerli şeyler ve bunları ne kadar erken yaparsanız sizin için bence o kadar iyi olur. Çok değerli bir ülke gezmek, bir ülke keşfetmek, orada yaşananları gözlemlemek bence çok değerli. Keşke çok daha erken yapsaydım. Birkaç ülke gezdim ama bence yeterli değil yani. Esas gelme amacımız bunu test etmekti. Çünkü hani gezerek yaşamak bakalım bize uygun mu? Bebekle bunu gerçekleştirebileceğiz mi? Fakat gerçekten zor. En azından şunu fark ettim. 15-20 gün bir şehirde gezeriz, konaklarız, gezeriz. Ondan sonra diğer bir şehirde yaşarız. Böyle yaşayarak dünyayı dolaşırız gibi geliyordum. Şu an o süreyi uzattım. Çünkü gerçekten zor. Yani bebekle gezmek zor. Bunu çok fark ettik eşimle. Amsterdam'a gittik, merkeze. Ya mesela bir tane sergiye giriyoruz, müzeye giriyoruz. Başlıyor Çınar ağlamaya. Ondan sonra haydi geri apar topar geri çıkıyoruz. O zaman dedik ki bu gezme işi oğlan ufakken zor. Şöyle yaparız. Yani biz daha süreyi uzatırız. Örneğin 3 ay bir ülkeye giderim. 3 ay başka bir ülkeye giderim. Birazcık daha yerleşik bir düzen olur. Bu arada Türkiye'den de çok fazla kopmak istemiyoruz. Bostan'da yaşamaktan mutluyuz. Buraya gelince bunu da fark ettik. Ama dünyayı da gezmek istiyoruz. Burası da kesin. Şu an Willich kasabasındayım. Düsseldorf'u gördük. Köln'ü gördük. Amsterdam'ı gördük. Biraz buraları gezdik. Gerçekten sakin, güzel şehirler. Çok yaşanılası şehir. Kasaba hatta Willich. Ufak bir kasaba. İnsanlar birbirini tanıyor. Gerçekten Türkiye'ye göre belli farkları var. Çok güzel deneyimlerimiz oldu burada da. Türkiye'ye döneceğiz bu hafta yine. Bu arada sevdiğin işi yapmaktan bahsetmiştim. Bununla ilgili yolda öğrendiğim en büyük şeylerin başında üretmek kelimesi var. Üretmek çok sihirli bir kelime bence. Üretmekten bu kadar keyif aldığımı çok geç fark ettim. O yüzden erken yaşta kendi yeteneklerinizi keşfetmek bence çok önemli. Az önce o sorduğum soru var ya, onun aslında temelini oluşturuyor. Üretmekten bu kadar keyif aldığımı bu son 2 yılda fark ettim. Bence insanın anlam arayışında, mutlu olması da üretmek çok değerli bir kelime. Ben sadece bana has, bana özgü olduğunu düşünmüyorum. Birçok insan için geçerli olacağını düşünüyorum üretmenin. Çünkü biz çok fazla tüketen canlılarız. Her anlamda. Yemek anlamında da böyle, işte sanat anlamında da böyle, film anlamında da öyle. Biz sürekli aslında farkında olmadan tüketiyoruz. Yani işte kitap okuyoruz ama kitap yazmıyoruz. Ne bileyim şarkı dinliyoruz ama şarkı yapmıyoruz. Şarkı söylemiyoruz.
Sürekli meyve sebze yiyoruz ama meyve sebze ekmiyoruz. İşte bir sergi geziyoruz ama bir resim yapmıyoruz. Bununla ilgili aslında harekete geçmeli insan. Kendi yeteneğiniz neyse üretmek size büyük bir haz veriyor. Ben şu an blog yazıyorum, video üretiyorum, bir resim kursuna gidiyorum, gidiyordum <laughs> daha doğrusu benim oğlan doğmadan önceye kadar. Bunları çok uzun yıllar sonra keşfettim. Üretmenin bana bu kadar haz verdiğini gerçekten bilmiyordum. Keşke daha erken keşfetseydim, daha erken sürekli bir şeyler üretseydim. Çünkü üretmenin insana verdiği müthiş bir huzur var. Bu yeteneğinizi bir paraya da çevirebilirsiniz. Yani mesela resim kursuna gidiyorum ya, belki de benim gizli yeteneğim resim. Yani belki ben oradan para kazanırım. Belki bir enstrüman çalmaya başlıyorsunuz ve belki bununla ilgili bir iş yaparsınız ileride. Ne bileyim mesela YouTube, şu an YouTube videosu çekiyorum. Mesela yatırım anlatmak, kişisel gelişim videoları çekmekten çok keyif alıyorum. Yine aynı şekilde Amerika'da bir işimiz var. Eşimle, ortağımla yaptığımız. O da bir tasarım ürünü. Onun için de bir sene kadar uğraştık, tasarladık, üretecek yer bulduk. İşte Amerika'ya ürünleri gönderdik. Hepsi bambaşka bir maceraydı ve hepsi aslında bir üretimdi yani bunların. Onları şimdi satışa sunduk. Demem o ki aslında kendi yeteneğinizi bulmak ve bunları paraya çevirmek de bence insanın hayatında yapması gereken en önemli şeylerin başında geliyor. Çünkü bunları yaparak para kazanıyorsanız ve bunu da istediğiniz zaman yapıyorsanız işte size müthiş bir finansal özgürlük. Çünkü çalışıyor gibi değilim ki ben. Yani şu an ormanda video çekiyorum yani. Bir çalışmakla ilgisi yok bunun, anladınız mı? Ve istediğim zaman yapıyorum bunu. Yine Amerika'daki işim de öyle, e-ticaret işi de öyle. Satışlar geliyor, üretim yapıyoruz, fabrikaya gönderiyoruz. Tamamen online. Yani hiç çalışmak gibi gelmiyor bize. Sadece şu anki sabit işim var. Onu da birkaç yıl içinde bırakmayı düşünüyorum. Zaten tam olarak onun için buradayım. Ve bu hayatı gerçekten istiyor muyuz? Avrupa bizim için uygun mu? Bunu görmeye geldik eşimle buraya. Belki bir sonraki durağımız yine Amerika ya da Kanada tarafı olur. Bakalım oralar nasılmış. Çünkü zaman değerli bir şey ve asla geri dönüş yok. Parayı bir şekilde kazanırsınız, yatırımı bir şekilde yaparsınız ama zaman asla geri gelmiyor. Tabii ki yaşadığım her şeyde tecrübe olarak görüyorum. Böyle olması gerekiyormuş. Bu yılda buraya, bu yıllarda buraya gelmem, bu yıllarda bunları yaşamam gerekiyormuş. Oğlumla buraya gelmem gerekiyormuş. O şekilde yaşıyorum. Her şeye bir tecrübe gözüyle bakıyorum. Buraya tabii birazcık kafa dinlemeye, tatil yapmaya geldik ama kendimle de çok fazla sohbet ettiğim bir zaman dilimi oldu açıkçası. Evden bu kadar uzaklaşmışken kendime de bu kadar yaklaştığım bir dönem hiç olmamıştı açıkçası. Eğer siz de kendi işinizi yapmak, kendi işinizi kurmak, kendi yeteneklerinizden para kazanmak istiyorsanız mutlaka harekete geçin. Korkmasaydım ne yapardım diye kendinize sorun. Hayallerinizi ertelemeyin. Hayat kısa, finansal özgürlük yolculuğuna bir an önce başlayın. Yeteneklerinizi keşfedin. Bu yeteneklerinizi nasıl paraya çevirebilirsiniz? Bununla ilgili üzerine düşünün. Aynı zamanda kanalda sıfırdan finansal özgürlüğe nasıl ulaşılabilir diye bir video var. İlginizi çekerse onu buraya bırakırım. Mutlaka izleyin. Bu hafta demek istediklerim bunlardı. Umarım size yararlı bir video olmuştur. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşmek üzere diyelim.